İyi akşamlar. Çimsa günlük grafik. Şimdi Çimsa ikincil vade trendini hatta ikincilden majöre, aslında majör demek lazım. Ya ikincili biraz geçti iş. Şimdi onu da söyleyeyim, hani nedir bu trendlerin süre meselesi? Kısa vade dediğimiz 6 haftaya kadar. Benim en azından kastettiğim o kısa vade 6 haftaya kadar. İkincil vade 6 haftayı geçtikten sonra bir trend. Eğer 4 aya kadar uzanıyorsa bu ikincil vade bir trendtir. Majör de 6 ay ve sonrası. Yani 6 ayı doldurduğu zaman bir trend o artık majör trend halini alıyor. Ki en dikkat edilmesi gereken, desteğine en dikkat edilmesi gereken, yani kırılımına en dikkat edilmesi gereken trendtir aslına bakarsanız. Şimdi burada majör trende gitti bu iş. Yani Temmuz'dan beri bir hareket var. Bu hareket devam ediyor. Bazen böyle yüksek tepeler, bazen işte biraz zorlanıyor falan ama iyi kötü fiyatı yukarı taşıyor. O yüzden hani sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. 31 liranın altındaki kapanışlara dikkat etmek lazım. Bu trend artık kırılır 31 liranın altında. Genel manada. Hani bu kırılmadıkça var mı korkacak bir şey? Yok yani, daha önce de oraya temas etti. Geri döndü. İlle geri dönecek anlamında değil. Bakın tekrar söylüyorum. Onu bilemezsiniz ne zaman kıracağını. Öyle bir zaman metodu yok yani. Hiçbir zaman bilemezsiniz. Olası yakın senaryolara bakarsınız. Dediğim gibi bu kısım kırılırsa o biraz işleri ciddileştirebilir. Ama kırılmadıkça trendten korku yok. Tabii kısa vade için konuşursak ayrı bir hikaye. Kısa vade yukarı yönlü bir trend yaptı. En son 9 Ocak olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam 7-9 pazar günü yaptıysam eğer şu mumun kapanışında yani 33.60 kapanışında bir video yapmış olmam lazım. Oradan tekrar yukarı doğru bir hareket içinde şu anda. Bu hareketi 33.90'dan geçen o destek hareketli ortalama taşıyor. Teknik olarak. Çünkü oraya temaslarda alıcı geldi dünkü harekette. Ondan önceki gün yine kırılamadı 20 ortalama. 20 ortalamaya bakmak lazım en kısa vadede. 33.90 civarına. Bu alan kırılmaya başlanırsa tabii tekrar kırmızıya doğru bir hareket görme ihtimali de olabilir. Şey geçilmedikçe onu söyleyeyim, hani 40 lira geçilmedikçe de bu uzun vade trend, yani majör trendin sıkışma ihtimali var. Yani sıkışmadan kastım da şu. Gelir fiyat kırmızıya vurur, yukarı gider, işte 39'lara 40'lara gelir, aşağı gider kırmızıya vurur, yukarı gider. Uzun vade bir hareket, kısa vade bir hareket değil söyledik. Hani bunu tekrara düşme olasılığı da olabilir. Onun için bir kere mutlaka hani orta uzun vadecilerin bakacağı yerde 40 lira. 40 lira verilmedi arkadaşlar Çimsa'ya. 40 liranın üstüne bir kapanış alamadık. Orası bir karın ağrısı oldu Şeyin, piyasanın satış alanı oldu. Tabii en kısa vade içinde görüyorsunuz 36 lira aynı şekilde. Şimdi biraz da kafa karıştırıcı oldu galiba. Hem majör anlattım hem minör anlattım ama yani minör trend şurada başlayan, hemen ocağın başında 9'unda 10'unda yakaladığı trend. Minör trend de aynı şekilde 36 lira karın ağrısı oldu. Şimdi 36 kırılırsa tabii burada, yani 20 ortalamadan bu bir düzeltip tekrar bir adım atabilirse 36'nın üstüne. Bir daha bakarız. Yukarı 40'a kadar bir alan var. Bu alan değerlendirilebilir kısa vade için. Ha, 40 kırılıyorsa o müthiş. O zaman orada yukarı doğru ben biraz daha açıkçası fiyatlama beklerim 40 liranın üstünde. Yani orayı satın alan bir piyasanın bir hedefi vardır diye düşünüyorum. Yani 40'a adam veriyorsa, 40'ın üstünde gibi fiyatı cebine koyuyorsa, hisseleri akşam yatıyorsa, değil mi? Orada bir hedefleme vardır. 54 RSI. Yani momentum biraz düştü bu 3 günlük 4 günlük harekette yükseliş momentum bir miktar düştü. RSI'de onunla alakalı hafif sevimsiz diyebilirim. Kendi ortalamasına doğru yaklaşmış. Ağzı burnu kapanmış. MACD hala pozitif ama momentum düşüklüğünü görüyoruz şu an MACD'de. Yani o da gayet net gözüküyor, momentumun hafif düştü. Onun için en kısa vadeden bahsediyorum burada. 36'nın üstüne bir hareket olumlu olur diye düşünüyorum. Orada göstergeleri de düzeltir. Hacim yani kötü değil. Yani kesinlikle kötü değil ama tabi burada Ekim'den, Eylül-Ekim aylarından bir şey var. Çekilme var. Yani enteresan olmuş. Çimsa dışında Aralık ayı hacimsiz geçen var mı bilmiyorum. Ekim'e, Eylül'e göre. Hatırlamıyorum, bilmiyorum şu an. Aklımda yok. Yani şey olarak kötü değil. Aralığa bakarsak hala iyi bir hacim var. Onu da söyleyeyim. Ama tabii Eylül-Ekim gibi bir hacim henüz oluşamadı. Herkese iyi akşamlar.